Dokuzuncu soruya bakalım. Bir mağazada dört farklı ürün satılmakta olup her ürünün bir tanesinin satış fiyatı yüz liradır. Aynı üründen birden fazla alınırsa ikincisi yüzde elli, üçüncüsü ve üçüncüden sonrakilerin her biri yüzde yetmiş beş indirimdedir. Örneğin bu ürünlerden ikisi A ve B ise üç tane A ve bir tane B ürünü alınırsa bu alışverişte dört yüz lira yerine iki yüz yetmiş beş lira ödenir. Buna göre bu mağazaya gelen birisi üç yüz lira ile kaç farklı alışveriş yapabilir diye sorulmuş. Dikkatlice izleyelim. Güzel bir soru. Şimdi üç yüz lirayı nasıl ödeyebilirim? Ben buraya daha önceden yazdım, daha rahat anlaşılsın diye. Şimdi üç tane farklı ürün seçersem bu dört taneden üç tane, örneğin A, B, C gibi üç yüz lira öderim. üç tane farklı üründe indirim yok. Aynı ürünlerde indirim var. yüz, iki yüz, üç yüz bakın olur ödenir. Demek ki öncelikle bu dört üründen üç tane seçebilirim. Artı. Şimdi dört üründen iki tane seçsem, herhangi ikisi. Örneğin burada da örnek verdim. Herhangi ikisi A ile B olsun. Kaç farklı durum var diye bakalım. İki tanesini seçersem bakın yüz, yüz de bu iki yüz. Şimdi bu yüzde elli indirim oldu. iki yüz elli. Buna da ikinciye yüzde elli indirim oldu. üç yüz lira oldu bakın. Veya e, bir durum bu. Bir durum bu yüz lira, bu da yüz lira. iki yüz lira oldu. Şimdi A'dan ikinciye yüzde elli indirim iki yüz elli. Üçüncü A'ya yüzde yetmiş beş indirim iki yüz yetmiş beş. Bu da yüzde yetmiş beş indirim üç yüz oldu. Dikkat ederseniz. Burada bir tane B, dört tane A var. E bir de bir tane A, dört tane B olabilir. Demek ki dördün ikilisinden üç tane durum vardır. Artı. E, şimdi bir ürün alsa, dördün birlisi bir ürün seçsem, bu, bu bir üründe kaç farklı durum var? Bir tek durum vardır. Bakın yüz, yüzde elli indirim ikinciye yüz elli, artık yüzde yetmiş beş indirim olacak hepsinde. Hepsi yirmi beş lira olacak. yüz elli, yüz yetmiş beş, iki yüz, iki yüz yirmi beş, iki yüz elli, iki yüz yetmiş beş, üç yüz lira. Bu tek bir durumdur. O hangisi için yaparsanız yapın. Yani o yüzden dördün birlisini seçtim. Bu da bir durum olacak. Dolayısıyla e, bu kadar farklı alışveriş yapabilir deriz. dördün üçlüsü dörttür. dördün ikilisi altı, altı kere üç on sekiz, dördün birlisi dört, on sekiz, sekiz daha yirmi altı farklı şekilde alışveriş yapabilir deriz. Doğru seçenek E'dir.